Kaptan Emre'den herkese selamlar kankamlar. Türkiye'nin en iyi, en yeni, en sevilen kanalındasınız arkadaşlar. Bugün on yedi binlik bir kasamız var. Hediyelerimiz tabii ki var. Hediyelerimiz tabii ki var arkadaşlar. Bu videoda da hediyemiz olacak. Oynamayanlar oynamamaya devam etsin. Oynayanlara ne diyoruz? Şans sizlerle olsun deyip şuradan güzel bir farmlayalım kankam ya. Şuradan iyi bir farmlayalım kardeşim. Aynen. Belki gireriz. Belki de giremeyiz. Hadi bakalım. Şans bizlerle olsun diyelim. Kanka girsen efsane zaten. Aslında geçenlerde dört yüz seksenden çok güzel girdik. Gerçekten nice girdik. Yine bir şansımızı deneyelim. Belki gireriz kanka. Girse efsane olur. Bu arada arkadaşlar yayınlarımız başlıyor. Onu da bir belirteyim. Tabi bazıları şimdi inanmıyor buna ama evet kardeşim maalesef demeyeceğim. İyi ki diyeceğim. Başlıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ulan orada girebilirdim be. ikiye atmışsın, üçe atmışsın. Gir artık kankam yani. Oradan o saatten sonra girmemen ayıp. Abi biraz farmlayalım. Biraz farmlayalım. Algoritmik denge bir kendine gelsin. Arkadaşlar umarım keyifler yerindedir. Bizleri evlerinde, iş yerlerinde izleyen tüm kankamlara selamlar olsun. Selamlarımızı gönderelim. Türkiye'nin dört bir yanına bir şehir alayım ya. Aynen bunu canlıda yapıyoruz ama bizi izleyenlerden bir şehir alalım mı? Şöyle bir on beşimizi alalım. Bir şehir almasak mı kardeşim? Kim bizi nereden izliyor? Şundan bir yudum çekeyim. Evet. Kim bizi nereden izliyor kardeşim? Oy çok güzelsin. Nice başlangıç bu. Bu iyi başlangıç kardeşim. İyi aldık burada. Burada verdiğimizi aldıysak rahatımız yerinde zaten. Onu bir belirteyim de. Kanka kim bizi nereden izliyor? Ağrı mı? Erzurum mu? Trabzon mu? Efendime söyleyeyim Kuşadası mı? Azerbaycan mı? Kazakistan mı? İzleyenlerden böyle bir selamlarımızı alalım. Görelim. Radyo programı gibi olduk zaten. Kimler bizi nereden izliyor? Çekilişlerimiz devam ediyor. Çekiliş olmayan şeylerimiz de devam ediyor arkadaşlar. Çekiliş olmayan derken evet nasıl oluyor mesela? Direkt sıra beklemeden direkt hediyelerimizi alabiliyoruz. Tabii ki bu videoda, bu videoda da var mı hediyemiz? Tabii ki bu videomuzda da olacak arkadaşlar. Ama sizden tek bir ricam var. Şöyle şurada bir durdurup böyle bir nefes alıp sol alttan beğenimizi atalım kardeşim. Sol alttan like'ımızı bir atalım. Tamamen ücretsiz. Bizi keşfetlere, önlere çıkarsın arkadaşlar. Sayın YouTube bizi öne çıkar kardeşim. Buradan oynar mı elma? Oynadı. Yeşil oynadı. Çok güzel oldu. Bir tane daha çarpan derken yüz geldi. Bir tane daha var mı? Yok, tamam güzel. Güzel başladık. Güzel. Harikayız. Harikayız. Verdiğimizi almak ne kelime kardeşim. Kar yazdık.
Kar yazdık kanka. Nice. Aa, bir tane bak şimdi ne yapacağız? Burada kazanırsak bunu yükleriz. Bundan sonra da sayın moderatörümüzün attığı sizden gelen kazançlar var arkadaşlar. Onu tabii diğer kanalımızda falan paylaşıyoruz. Diğer birkaç kanalımız var arkadaşlar. Kiminde bak bazıları şey diyor. Kardeşim diyor ya bıkmadın mı diyor bu oyundan. Kanka öyle değil. Bak burada bunu oynuyoruz. Diğer kanalda farklı bir şey oynuyoruz. Bir kanalımızda sizden gelenleri yorumluyoruz. Tamamen format bu şekilde ilerliyor. Haberiniz olsun. Yani hep full bundan gitmiyoruz yani. Şimdi bazıları diyor veren bir daha verir bu arada. Bazıları şey diyor kardeşim midem bulanmadın mı ya falan. Ya bir kere kazandığın yerden midem bulanmaz. Onu bir söyleyeyim. Onu bir geç. on yıl yine oynarsın kazanıyorsan. O sıkıntı değil. Ama diğer kanallarımızı şimdi farklı oyunlar oynuyoruz. Onları nereden göreceğiz? Telegram adresimizden göreceğiz kardeşim. Telegram adresimize gireceksiniz. Diğer kanallarımız da orada paylaşılıyor. Oradan paylaşılanların arasından diğer kanallarımızı, farklı oyunlarımızı, Allah senin verdiğine bak ya. Senin yapacağın işi ya. Dayı buna ya. Harbi buna ya. Oğlum şaka gibi lan. Şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Bir farma düşelim ama yüksekten düşelim. Şöyle düşelim bir dakika. Ha. Şuradan da bir farm dönsün kardeşim. Artık full Kemal'in oynayış taktiğiyle gidiyoruz ya. Farm al, farm al, farm al. Güzel. Hadi be. Devamın olsa böyle verdiğim çok güzel. Ulan girsen var ya aklımız... Tamam olsun. Şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Aynen. Hadi bakalım şans bizlerle olsun. Şans hepimizde olsun ama şunu unutmayalım. Burası bir gelir kapısı değil kardeşim. Yani aa dur girdim bin attım on bin olsun falan öyle bir şey. Ay on bin derken bin geldi lan. Ama geldi bir selam verip geçti. Yapacak bir şey yok. Aklıma yine eskilerden bir şey geldi yine ya. Arkadaşlar altı saniyelik bir depresyona girip çıktım. altı saniye sürdü. Harbiden ya böyle anlık bir şey gelir ya böyle geldi böyle bir salladı gitti ya. Evet. Tutuklu kaldık şu an. Oraya kafa gitti. Kafa oraya gitti. İçimden şu an efkarlı şarkılar çalıyor gerçekten. Harbiden bu arada.
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? İçimden çalan şarkıyı söyleyeyim mi? Sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Sevenle oyun olmaz. Ananı arvadına. Oy. Kaç kere yemin ettim. Kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Bak yine geri geldim. Aynen kardeşim. Biz, ama bizde geri gelme yok. Öyle bir şey yok. Bizde geri gelme bit, bitti mi bitmiştir kardeşim. Orada çöplüğünde kalacak kanka. Orada çöplüğünde bizden giden. Şimdi farklı bir şeyler de... Ay senin ikinci gelişini. Ay üçüncü gelişini. Dalga mı geçiyorsun ya? Bizden giden gitmiştir kardeşim. Orada böyle, o farklı bir şeyler deneyecektir. Bak ben size söyleyeyim orada. Ya diyecek ki işte örnek veriyorum. Onda bu Ahmet, erkekler veya kadınlar tam tersini çevirebiliriz bu durumun. Sadece çok güzel. Hadi be, şu yeşil inseydi iyi olurdu. Kadın arkadaşlarımız için de erkek arkadaşlarımız için de bunu tam tersini düşünebiliriz. Yani şunu diyor kardeşim. Erkekse ya diyor dur daha güzel birini bulurum falan filan ama olmuyor. Olmaz. Olmaz kardeşim. Anlık mutluluklar yaşarsın. Veya tam tersi işte kadın erkek fark etmiyor. Sonra bir süre sonra üç ay sonra kıyaslamaya başlarsın kardeşim. Dersin ki işte Ahmet böyle bir çocuktu ya. Ahmet daha iyiydi veya işte sallıyorum Ayşe daha iyi bir kızdı dersin. Şuradan bir daha alalım. Ayşe daha iyi bir kızdı. Evet, dersimiz psikoloji kardeşim. Üçüncü ayın sonunda kıyaslamalar başlayacak. İlk iki ay üç ay cicim ayları ya. Kardeşim kıyaslamalar başlayacak. Ondan sonra bir gece ansızın telefonu çalacak. Diyecek ki sen haklıymışsın. Aynen. Ben seni anlamamışım diyecek. Falan filan. Yapmayın abi şunu ya. Harbiden yapmayın ha. Kadın erkek fark etmiyor. Dayı yapmayın şunu ya. Seveni üzmeyin ya. Gerçekten üzmeyin. Şu an bir öfkarlan, öfkarlandım kardeşim gerçekten. Fena oldum, bir içim kıyıldı. Acıktım ben yani öfkarlanması. Bir dakika şuradan şöyle bir şey yapayım. Harbiden acıktım ben ya. Öfkarlanmamışım bu arada. Evet yine bir beş dakika boş yaptık. Konumuza geri dönelim. Hadi kardeşim sen bize güzel bir ekran ve çarpan verirsen seviniriz. Güzel elma olur öyle şeyler. Yeşil gelmez ama. Aa vallahi geldi. Çok güzel ama ortada çarpanımız. Lan kalp mi geliyor? Çok güzelsin oğlum. At ulan binini. Ananı arafından. Puh. Olsun olsun olsun. İyidir iyidir. İyidir. otuzları sevdik. Bir de uzatma aldık. İyidir. Lan bir yüz elli falan görsem kaçacağım ha.
Sevmekten kim usanır? Tarararararım. Tadına doyum olmaz. Çok güzel. Hangi gönül usandı? Çok güzel uzatma ve kazanç. Tamam biz buradan yürürüz ha. Sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim. Rararım. Kaç gönüle de gir. Bak yine yeşil veriyordu. O manyak ha bu yeşil bugün. Hayırdır? Sensiz yapamıyorum. Dırırım. Bu arada arkadaşlar efsanevi sohbetlerimizin, dedikoduların döndüğü Telegram ve her gün hediyelerin döndüğü Telegram. Aa biz hediye bırakmadık. Telegram adresimiz de orada. Arkadaşlar hediye nerede? <clears throat> Hediyeyi ben saklamıyorum kardeşim. Bazıları diyor nerede kardeşim bu hediye? Kanka orada. Zaten onu al diye koymuşuz. Yani gizli bir şey yok onun bu arada. Harbiden yok yani, orada bulabilirsin. Yorumlar kısmında linkin yanında yazıyor hangi oyun, kodun adı ne. O kodu oraya giriyorsun, oyununa giriyorsun. Mevzuyu bitiriyorsun kardeşim. Dursak mı ya seksen? Yok durmayacağım. Durmam. yüz elliyi görmem lazım. yüz elli bandını açmam lazım. Olur. Yani sevgi, aşkla ilgili sohbetimiz bittiğine göre. Kanka yüz elliyi gör lan. Bak iki tane daha dönüşümüz var. Güzel. At bini görelim işte. At bini görelim işte. Atmadı. yüz üç, yüz otuz. Güzel. yüz otuz üç, yüz otuz sekiz, yüz sekiz. Güzel. Ne oluyor lan? Göremeyeceğiz gibi ya. Burada atmazsa zaten göremiyoruz o zaman. Aynen göremedik kardeşim. Göreceğim lan ben. Bir dakika. Veren bir daha verir kardeşim. Burada dursak ya. Dedemizi dinleyip burada duralım arkadaşlar bence. Eğer elli görürsek burada yüz elli olur. Dururuz. Ama sizlerden ricam beğeni atmayı unutmayalım kesinlikle. Kesinlikle unutmayalım kankam. Dediğim gibi arkadaşlar sadece bu oyunu oynamıyoruz. Diğer oyunlar da var. En güzel kızlar bende var. Çok kötü ya. Puh. Üzüm üzüm atsaydım bari. <sighs> İyi değil. Ama olsun. Biz dedemizi dinleyelim arkadaşlar. Sonra dibe doğru gideriz. Kesinlikle gideriz yani.
O yüzden nice. Ne olsun. Buradan ne gele gele desek mi? Gö- göremedik mi? yüz kırk bir. yüz kırk bir. Çok güzel gördük abi. Çok güzel gördük kardeşim. Aynen öyle. Nice gördük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diyelim mi? Ya içimden bir ses diyor. Hadi be pembe. Yapma be oğlum be. Oğlum kestiğin yere bak. Dur bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Son kez. Harbi son kez bu arada. Çok ciddiyim, son kez kardeşim. Oğlum kestiği yere bak ya. Oğlum bak bir daha durmazsam dibe doğru giderim kardeşim. Kesiyor. Ya girmeseydik lan. Anında bir dakika içerisinde gelen piş- pişmanlık hissi. Yapma be. Oyna işte oraya be. Pembe membe bir üzüm müzüm bir şey yolla oraya ya. Oğlum bir dakikada gelen pişmanlık hissi bu bol. Ay çok gösteriyor kalp malpa. Ay senin bir dakika. Vermezsen adisin. Vermezsen adisin, devam edeceğim. O yüz elliyi görmem ben nasıl yüz elliyi gördük de ben orada kafa bir iki yüze gitti ya, yalana gerek yok. İşte bu da bizi böyle dibe çeker. Bak bu bir hata. Nice, erik gelir. Üzüm gelir, çok güzel olur. İyi olur. Mavi, mavi çok iyisin. üç güzel. Tamam, sıkıntı yok. Ama hala verdiğimizi alamadık. Ya bak bu beni çekecek dibine ya. Bak, hata yaptık. Gerçekten bu bir hata mı? Hata. Hadi be abi. Dalga mı geçiyorsun ya? Uzat lan bari. Çok iyisin. Hadi be. Olur. Abi demek ki budur işte. Elma versene. Oğlum çocuğu. O yüzden ne olsun? Beni izle. Ben kaçar abi, burada durmam. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın kankamlar. Oğlum bir tane orada şey atacaksın ha.